We know our universe began in a Big Bang.
Evrenin niye büyük bir patlamayla başladığını biliyoruz.
What we don't know yet is what the future of our universe is.
Henüz bilmediğimiz evrenimizin geleceğinin nasıl olacağı.
Our universe may end with a bang or rip or something even more exotic.
Evrenimiz bir patlama ya da çok daha egzotik bir şekilde sonuçlanabilir.
Bir teori evrenimizdeki buharın biteceğini ve gelişimin duracağına inanıyor. Her yıldız, galaksi, gezegen ve her atom yıkılacak. Ve tek bir süper yoğun nokta, yani büyük kırılma oluşacak. Evrenin gerçekten de kırılıp kırılmadığını öğrenmek için bilim insanlarının genişlemenin devam edip etmediğini ya da genişlemenin yavaşlayıp yavaşlamadığını bulması gerekmektedir. Astrofizikçi Saul Perlmutter uzaydaki işaret ateşlerini, bir A tipi süpernova adındaki patlayan yıldızları bularak evrenin ölümünü araştırıyor.
If you have enough of these exploding stars, these, these supernovae, um, that you can measure their, their brightness, so the ones that look fainter and fainter and fainter must be further and further and further away.
Bu patlayan yıldızlardan ve bu süpernovalardan yeterli sayıda bulup parlaklıklarını ölçebilirseniz bazılarının daha az parlak göründüğünü ve patlamalarının çok çok uzakta oluştuğunu anlayabilirsiniz.
And so you have some supernova that are a little brighter, they're, they're more nearby, some that are a little bit fainter, so they're a little bit further, and some that are very faint, so they're very far away.
Yani parlak olan süpernovalar yakında, soluk olanlar çok uzakta.
Bir A tipi süpernovalar, ağır elementlerin oluşumunu sağlayan süpernovalarla çok fazla benzerlik göstermektedir. Yalnızca tek bir konuda birbirinden ayrılırlar. Hep aynı parlaklıkta patlarlar. Bunun nedeni hepsinin aynı biçimde yaratılmış olmasıdır. İki yıldız, yerçekimi güçleriyle tutunarak birbirlerinin etrafında döner. Biri büzüşmüş ve süper bir yoğunluğa sahip beyaz bir ışıkla parlamaktadır. O bir beyaz cücedir. Diğeri ise kocaman bir boyuta ulaşmıştır. Yakıtının sonunu kullanan kırmızı dev. Bu iki yıldız birbirinin yörüngesinde dolanırken beyaz cüce arkadaşından gaz emerek her geçen yıl büyümeye devam eder. Boyut tam olarak güneşimizin bir nokta kırk dört katına ulaştığında beyaz cüce buruşur, çöker ve kör edici bir enerjiyle dolup patlar. Tüm bir A tipi süpernovalar aynı devrilme noktasında patladığı için evrenin bu kocaman mesafesinde eşit biçimdeki parlaklık ve netlikle patlamalar görülür. Perlmutter'ın bir A tipi süpernovalardan yüzlercesini bulup onların bizden hangi hızla uzaklaştığını bulması gerekmektedir. Pozisyonları ve tarihleri karşılaştırılarak süpernovaların mekan ve zaman içinde yayılması ölçüldü. Perlmutter, evrenin gelişiminin yavaşlayıp yavaşlamadığını hesaplayabilir. Sonuçlar şok edici. Evrenin gelişimi kesinlikle yavaşlamıyor.
When we began the project, of course, the goal was to find out how much the universe was slowing down.
Bu projeye başladığımızda tabii ki hedefimiz evrenin yavaşlayıp yavaşlamadığını keşfetmekti. Şimdi ise evrenin aslında durma noktasına gelecek kadar yavaşlamadığını, hatta hiç yavaşlamadığını gösteren verilere bakıyoruz.
Now, when we actually started looking at the data, it looked like the universe wasn't slowing enough to the point of that. Um, in fact, it wasn't slowing very much at all.
Hatta analizimizi bitirdiğimizde yavaşlamanın olmadığını görüyoruz.
And in fact, when we finished the analysis, it looked like it wasn't uh, slowing, period.
Aslında genişleme daha da hızlı bir biçimde devam ediyor.
It was actually speeding up in its expansion.
Perlmutter'ın şoke eden keşfine göre evren durma noktasına gelmeyecek, eskisi gibi bir toplu iğne başı halinde büzüşmeyecek ve süper yoğun bir hal almayacak. Tam tersi hızlı, çok daha hızlı genişlemeye devam edecek. Aslında evrenimiz gitgide dağılıyor.
The expansion of the universe will accelerate at ever faster and faster rates until literally everything will get ripped apart.
Evrenin genişlemesi çok daha hızlı bir şekilde devam edecektir. Yani kelimenin tam anlamıyla parçalanacağız. Yalnızca galaksiler değil, madde, yeryüzü, bütün cisimler, yıldızlar, dünya, gezegenler, insanlar, atomlar sınırlı bir zamanda parçalanacaklar.
Not just galaxies, but eventually matter, the Earth, all the objects, stars, the Earth, planets, people, atoms, in a finite time would get ripped apart.
Güneş söndükten sonra, yani gelecekteki yüz milyarlarca yıl sonra galaksiler birbirinden ayrılacak. Evren birbirlerinden bağımsız ve enerjileri tükenen yıldızlardan oluşacak. Bazıları beyaz veya kahverengi cüceler olacak. Diğerleri nötron yıldız veya kara delikler olarak yıkılacak. Sonra büyük patlamadan binlerce, trilyonlarca yıl sonra kara deliklerde yok olacak ve madde temel yapısına dönüşecek. Atomlar birbirinden ayrılacak ve hatta protonlar, yani atomların temel taşları bozulacak.
Most likely future is perhaps the most dismal one, where uh, the universe becomes cold and dark and empty.
Gelecek büyük ihtimalle çok kasvetli. Burada evren soğuk, karanlık ve boş.
Evren genişlemeye devam ettikçe ve galaksiler hızla birbirlerinden ayrıldıkça uzay boş ve ölü olacaktır.
Our own cluster of galaxies will be moving away from us faster than the speed of light and will disappear from the night skies.
Bizim kendi galaksi öbeklerimiz bir gece gökyüzünde ışık hızından da fazla bir hızla fırlayacak, uzaklaşacak ve sonra da yok olacak.
Eventually, everything will just sort of wind down, and, and that's the end of things.
Sonuçta her şey yok olmaya başlayacak. Bu da her şeyin sonu olacak.
Nihayetinde evren ölecek ve ardında soğuk, karanlık ve ölü bir yer bırakacak.